Merhabalar arkadaşlar, merhabalar sevgili boğa burçları. Evet, boğaların Mayıs ayına bakacağız. Bakalım neler göreceğiz. Hadi düş. Evet. Garip bir fal. <laughs> Özellikle şurada dikilen çok garip. Evet sevgili boğalar. Sevgili boğalar, öncelikle burada bir adam var. Şurada. Bu adam kafasını önüne eğmiş, arkasında da ya iki kişiyi ya iki tane şeyi bırakıyor. <clears throat> Sanki böyle çantasını eline almış, böyle bir çanta, hani ofis çantaları olur ya. Öyle bir şekilde arkasını dönmüş bir şey, kafasında düşünceler, düşünceler, düşünceler. Yani kafasını eğmiş, arkasını dönmüş bir şeye. İki şeye daha doğrusu. Evet sevgili boğalar. <clears throat> Öncelikle şurada bir bu para olabilir. Toplu paraya benzettim ben biraz. Ama ne zaman? Biri desek 2, 3. 3'ü ya da 4'ü olabilir. Yani 3 ile 5'i arasında böyle bir şey var. Bir mal, bir para gelişi. Evet sevgili boğalar. Sevgili boğalar biraz karışık. Neden karışık? Aslında kötü değil ama bazı şeyler biraz ummadığınız şekilde gelişebilir. Ama yani birilerinin hayatından birisi çıkıyor şurada. Yani bu aralar ilişkilerinize dikkat edin. Zaten Akrep Dolunayı videosunu da çektim. Onu mutlaka izleyin arkadaşlar. O 11 Mayıs'a kadar etkisi sürecek bir şey. Ve bütün burçları ilgilendiriyor ki siz boğaları özellikle ilgilendiriyor. Çünkü yani sizin buradaki durumunuz, pozisyonunuz haritada çok önemli. Zaten bunu o videoda da anlatmıştım. Bu arada bütün boğaların doğum günleri kutlu olsun inşallah. Aa, bu doğum günü hediyesi de olabilir. Evet sevgili boğalar, doğum gününüz kutlu olsun bu arada. Bir de arkadaşlar bir tartışma ama nedenini bile anlayamıyorsunuz bu tartışmanın. Yani ne oldu, ne dedik şimdi, niye böyle oldu gibi bir durum var. Ama benim size tavsiyem, eğer böyle bir tartışmaya, bir ağız dalaşına girerseniz ki girmeyin, Bu biraz şeyden kaynaklanıyor. Yani aslında ortada böyle aman aman bir şey yok. Yani ya ne oldu şimdi, ben ne dedim ki durumunda bir tartışma bu. Anlatabiliyor muyum? Karşı tarafın kafasında bir şeyler olabilir. Sizin kafanızdaki şeylerle çakışabilir. Yani bu aralar biraz boğalar en sabırlı burçlardan birisidir. Bu aralar özellikle ve özellikle sabırlı olmanız ve sakin kalmanız gereken bir dönem. Mesela uzun zamandır istediğiniz, beklediğiniz bazı şeylerde biraz huzursuzluk duyabilirsiniz. Bu huzursuzluk ilişkinize yansıyabilir ama inanın hiç gerek yok arkadaşlar. Çünkü bakın şu dönemde eğer yani buna izin verirseniz şu dönemde Haziran'da gerçekten sıkılacaksınız. Yani bakın Haziran'da gerçekten sıkılacaksınız. Haziran'ın ilk haftasında hatta diyeceğim size. Yani biraz karışacak her şey daha çok. Yani o yüzden bu dönem sakın böyle bir şeye izin vermeyin. Karşı tarafta da sizdeki duygu yoğunluğu olabilir. Karşı tarafta da ki sizdeki düşünce yoğunluğu olabilir ve bir ortak noktada buluşamayabilirsiniz. Dediğim gibi yani incir çekirdeğini doldurmayacak bir şey bir anda ne bileyim ağzınızdan veya o karşı tarafın ağzından geri dönüşü olmayacak bir şekilde çıkabilir. Ha, şunu da söyleyeyim, bu kişi üzgün bir şekilde gidiyor yalnız. Onu da söyleyeyim. Yani böyle oh iyi ki de bitti, iyi ki de gidiyorum gibi bir durumu da yok yani bu kişinin. Bu kişi üzgün arkadaşlar. <clears throat> Yani özellikle evli olan veya işte bir ciddi bir birlikteliği olanlar varsa siz çok dikkat edin arkadaşlar. Yani dediğim gibi ne dedim de böyle oldu, neden böyle oldu şimdi, ne oldu ki yani, hep tartışırdık falan ama niye böyle oldu şimdi noktasına gelebilirsiniz. Yani sevgili boğalar çok dikkat edin. <clears throat> Sevgili boğalar bakın bu dönem nasıl olun biliyor musunuz? Mesela arada böyle politik davrandığınız bazı şeyler varsa politikliği de bırakın. Yani bu dönem size onun faydası olmayacak. Bu dönem çünkü öyle bir dönem ki sizler için her şey daha bir ortada. Yani söylediğiniz bazı şeyler önceden işe yarıyorduysa da mesela bir şeylerin üstünü kapatabiliyorduysanız da bu defa kapatamayacaksınız. Çünkü her şey ortada. Yani karşı taraf çok farklı bir bakışla bakıyor, farklı bir şekilde görüyor. Bunu sakın unutmayın yani.
Yani bakın ayın 15'ine kadar benim gördüğüm şurası ayın 15'ine kadar iyisiniz. Yani bir sıkıntı, bir sorun yok ama ayın 15'inde biraz dikkat edin. Ayın 15'i itibariyle. Bakın fırsatlarınız var. Sürprizleriniz var. Yani öyle bir şey ki bunlar. Hani beklediğinizin dışında gelişen bir takım güzellikler de var. Yani Allah Allah bu nereden çıktı, bu nasıl oldu diyebileceğiniz bir takım sürpriz gelişmeler olacak. Ya boğa erkekleri özellikle siz daha çok dikkat edin boğa kadınlarına oranla. Çünkü sizin daha ılımlı, daha alttan alan taraf olmanız gerekiyor. Daha uyumlu olmanız gerekiyor. Yani benim gördüğüm kadarıyla biraz hani inat etmeyin, gurur yapmayın. Çünkü bu dönem özellikle boğaların erkekleri yani eriller biraz daha dişillere oranla daha sanki sert etkilenecekler. Ve beklenmedik şeylere de hazır olun arkadaşlar. Bakın bir kuş var, kanadını açmış bir haber bu ama bu haber biraz can sıkıcı bir haber olabilir. Özellikle boğa erkeklerine söylüyorum. Biraz can sıkıcı bir haber alabilirsiniz. Şimdi tamam burayı da geçelim. Hayatında kimse olmayan bir boğaysanız arkadaşlar çok hani bugüne kadar ki sizi bir tarafa bırakın. Sanki bir değişim, yani nasıl diyeyim? Bugüne kadar söylemediğiniz şeyleri söylemek, bugüne kadar yaptığınız şeylerin dışında bir şey yapmak ve karşınıza da aynen böyle birisi çıkıyor. Yani bunu şöyle düşünebiliriz. İşte mesela ne tarz ilişkiler yaşıyordunuz? Şöyle şöyle ilişkiler yaşıyordum. Hep bu tarz insanlar karşıma çıkıyordu çünkü. Şimdi sizin enerji alanınız değişmiş sevgili boğalar. Enerji alanınız değiştiği için de hayatınızda bu değişimler oluyor. Hayatınıza çok farklı insanlar girebilir bu dönemde. Ve gerçekten bu sizin için çok güzel olacak.
Bunu sadece boğa kadınları için söylemiyorum, erkekler için de söylüyorum. Ama boğa erkeklerin özellikle Mayıs'ın sonlarına doğru biraz dikkatli olmaları lazım. Bir de Mayıs'ın başı diyeceğim ama bu başından önce gibi gözüküyor. Yani bu ayın son 1-2 günü diyeyim. Biraz dikkatli olun. Evet. Sevgili boğalar, bir değişiklik. Yani hayatınızdaki insan tipinin, figürünün haricinde, hani dedim ya enerji alanınız değişiyor sevgili boğalar. Sanki daha farklı iş kolları, daha farklı iş yönleri. Mesela işte bugüne kadar yaptığınız bir iş var. Ya artık yeter, ben bunu yapmak istemiyorum, ben bunu yapmak istiyorum gibi bir şey olabilir içinizde ama dikkatli olun. Yani biraz yanıltıcı etkiler de olabilir. Burada bir anlık gazla hareket de edebilirsiniz. Yani dikkat etmenizde fayda var. Yani bu enerji yanlış kararlar vermenize de neden olabilir. O yüzden çok iyi araştırın. Ve kimsenin de modunuzu düşürmesine izin vermeyin arkadaşlar. Çünkü biraz böyle bir tartışma var ama bu tartışma, nasıl diyeyim, sanki böyle sizin modunuzu düşürmek için zaten yapılmış bir tartışma gibi, artık kimin neyse bilmiyorum ama ya karşı taraf sizi anlamamakta ısrar edecek, bu yüzden modunuz düşecek. Ama bunların çok üstünde durmayın arkadaşlar. Bakın bunlar bir süreç. Bunlar geçip gidecek zaten. Boğalar, siz bu dönemin aslında birçok şeyi en böyle yüzeysel, en rahat atlatanlarısınız. Ben de Ay burcum boğa bu arada. <laughs> Ama duygusal hayata çok dikkat ediyoruz sevgili boğalar. İkili ilişkilere çok dikkat ediyoruz. Çok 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 dikkat ediyoruz. Arkadaşlar bu ne kadar güzel bir kısmet ya. Ya burada bir hilal şeklinde bir yeni ay çıkmış arkadaşlar. Yani şu dolunayı bir atlatalım. Önümüzdeki yeni ayda siz boğalar gerçekten böyle nasıl diyeyim, olmuş olan kötü gördüğünüz, şu an üzebilecek size şeylere karşı bile ya of bunlar bunlar oldu, bu kadar üzülmüştüm ama of be ne güzel şeyler oluyor şimdi diyeceğiniz bir dönem olacak o yeni ay dönemi sizler için arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, valla çok bir şey söyleyeyim mi? Yani gerçekten bu ayın sonlarına doğru, yani Mayıs'ın sonlarına doğru gerçekten çok şanslı olacağınız bir döneme gireceksiniz. Yani böyle öyle bir şey ki, yani bu olmaz, bu böyle olmaz, şu şöyle olmaz diyenler bile yani karşınıza geçip de diyecekler ki ya sen bizi dinlemedin ama iyi ki dinlememişsin. Gerçekten çok güzel. Oo, bu ne? Evet arkadaşlar, o giden kişi burada da çıkmış ama burada bir ayağı dönüyor gibi. Yani bu kişi gitse de dönmek isteyecek ama biraz sanki siz tepkilisiniz. Arkadaşlar, ya şu Mayıs'ın, bakın şimdi burası birinci günü desek şurası 15'ine 16'sına falan gelir. Arkadaşlar bu Mayıs'ın 15'i 16'sı gibi bir para girişi var. Sanki ama bu para ihtiyacınız olan bir şeye kullanmak için beklediğiniz bir paraymış zaten. Arkadaşlar nasıl diyeyim bunu? Bir süredir, yani bayağı bir süredir hatta böyle canınızı sıkan bir şey var. Yani bir türlü ya bitmemiş bir şey ya bir türlü başlatamadığınız bir şey. Yani buna biraz böyle kafayı takmış durumdasınız. Ya sürekli ertelemek zorunda kaldığınız, başlayamadığınız bir şey ya da bir türlü bitiremediğiniz bir şey bu. Tam onu çıkartamıyorum. Ama evet, Mayıs'ın sonları gibi bununla ilgili daha net neticeler göreceksiniz arkadaşlar. Bunun aslında oluru var. Yani bu çözülüyor. Onu da söyleyeyim. Yani burada bir sıkıntı yok. O düğüm çözülüyor ama şu anda değil. Mayıs'ın sonlarına doğru çözülecek arkadaşlar. Yani ikinci haftasından sonra daha önünüz açık. Eğer böyle bir şey bitirme çabasına da girecekseniz bir kere Mayıs'ın bir sonlarını bekleyin. En azından ikinci haftasını atlatmayı bekleyin.
Bazı boğa burçlarına özellikle söylemek istiyorum. Hayatlarında olan birisi var. Bu hayatlarında olan kişi, çok sabır göstermişsiniz, çok emek göstermişsiniz. Yani bir gitmiş, bir gelmiş, bir gitmiş, bir gelmiş, hep benim dediğim olsun demiş falan, böyle bir tip yani bu. Ama bu kişiyle olmaz arkadaşlar ya. Ya bu kişi değişmeyecek. Bu kişi hep böyle. Yani sürekli vermek zorunda kaldığınız bir ilişki bu. Yani sizi tüketen, sizi yoran bir insan. Bu insanla birbirinizin ihtiyaçlarını net göremiyorsunuz. Çünkü karşı tarafın böyle bir şeyi yok. Yani isteği yok. Yani görmek gibi bir derdi yok yani. Yani bu ilişki yürümesini istiyorsan benim istediğim şekilde gidecek tarzında bir insan bu insan. Bu insanla yani ben olsam direkt yolumu ayırırım. Evet, biraz içinizde bir sıkıntı var. Yani ne bileyim bir yıpranmışlık, bir tükenmişlik var bazı boğalarda. Biraz böyle sanki yani canınız pek bir şey istemiyormuş gibi ama bu aslında sizden kaynaklanan bir şey değil. Yani bu biraz etrafınızdaki insanlarla ilgili bir takım negatifliklerden kaynaklanıyor. Ya onların bir şeyleriyle uğraşmak zorunda kalmışsınız, ya işte ne bileyim bir şeyleri düzeltmeye çalışmışsınız, bir şeyleri onarmaya çalışmışsınız ve artık böyle yani tükenmişlik var. Yani biraz böyle hani dedim ya biraz önce, ya hep ver, hep ver, hep ver. Ben verirsem yürüyor. Yani ben alttan alırsam yürüyor. Ben işte iyi olursam yürüyor. Karşı tarafın hiçbir sorumluluğu yok ya da karşı tarafların. Yani bu ailevi bir şey de olabilir. Yani aile içerisindeki bir şey de olabilir. Ama yani hiç gerek yok. Bir şey söyleyeyim mi? Şu sizi bu kadar düşündüren, yoran kişileri hayatınızdan çıkarsanız hiçbir şey kaybetmezsiniz. Yani birileri gitmeden, yani eski bir şeyler gitmeden yeni bir şeyler gelmez arkadaşlar. Bunlar gidecek ki bunların yerine daha iyileri gelsin. Sizi daha ileriye taşıyacak olanlar gelsin. Yani hani gelen gideni aratır derler ya, o çok saçma bir söz. Hiç de öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani hiç belli olmaz. O biraz sizin neyi çektiğinize bağlı, sizin neyi istediğinize bağlı, sizin neyi imgelediğinize bağlı hayatınızda. Neyi çekmek istiyorsanız onu çekmek için odaklanın arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar evinize aldığınız, evinize girip çıkan insanlara dikkat edin. Yani biraz ne bileyim çok da böyle göründüğü gibi değiller gibi geldi bana bazıları. O yüzden biraz dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum sevgili boğalar. Evet, sevgili boğaların da Mayıs ayı şimdilik bu kadardı. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.